İçeri giriyor adamın sarayına. Adam halife. Harun Reşit ve Haşim ikisinden biri. Sen gaddarsın, sen zalimsin, sen zulüm yapıyorsun, milletin hakkını yiyorsun, fakir fukaranın hakkını yiyorsun, bağırıp çağırıyor. Halife böyle açık seçik bir şekilde böyle sessiz sedasız dinledikten sonra diyor, efendim sakin ol diyor, sakin ol. Diyor ki Cenab-ı Allah senden daha iyisini benden daha kötüsüne gönderdi. Yine kavlen leyyinen dedi. Yumuşak söz söyle. Şimdi arkadaşlar burada ne demek istedi bu halife? Bak senden daha iyi birisini. Şimdi Musa Aleyhisselam'dır. Senden daha iyi birisini benden daha kötüsüne. Yani Firavun'a. Firavun benden daha kötü. Musa da senden daha iyidir. Musa'yı Firavun'a gönderdiği zaman dedi ki kavlen leyyinen. Yumuşak söz söyle. Ondan sonra adam, şey, halim ne yapacak? Sustu.